Evet.
Yok şey, evet.
Ee,
Ben bunu bilmiyordum. İlk defa duydum.
Tabii.
yani orada Ayasofya'nın işte üç saatten beri konuşuyoruz, üç belki oldu. Sadece baş, konu başlıklarını değerlendirelim.
Yani şöyle söyleyelim, Bafo sizde, <laughs> Silvio sizde.
<laughs> Evet, evet, evet. Son halimizi saydığımız, saydığımız için Nurman.
Yine bir soru var. Haluk abi. Ayasofya'nın ana kapısının girişindeki tuğlada yazan sayılar ne isim gelir?
Yani hangi tuğlada hangi sayıdan bahsediyor?
Bilmiyorum.
Sadece orada bakın yazı olarak Muzaffer Michael diye bir yazı var. Ana kapı üzerinde. Onun da bir gayet açık bir zafer şeyi olduğunu biliyoruz. Bunun dışında e, fetihle ilgili hadis-i şerif vardır. O açık.
Var mıdır?
Belli. Hangisi?
Fetihle ilgili hadis-i şerif.
Doğruluğu sahih olup olmadığı.
Sahih olduğu konusunda.
Aha, sahih olması.
Yaşar Nuri Hoca'ya sor.
Evet.
Kesin cevabı versin. Yani sahih midir, mevzu mudur bilmiyorum.
Ama orada bir yani nimel ceyş, nimel emir şeyi çok etkili olmuş en azından.
O tabii tabii.
Muhasaralar, muhasaralar, muhasaralarda, muhasaralarda da yani daha şey döneminden beri, Harun Reşit döneminden itibaren bütün Emevi Abbasi döneminden itibaren şeye kadar, Yıldırım Beyazıt'a kadar ve Fatih'e kadar çok itici güç bir faktör olarak Nimel Ceyş'ten olmak, Nimel Emir olmak üzere Akbıyık işte bizim hemen altımızda, oradan başlayıp bütün bir İstanbul'da onları görüyoruz.
Hala. Hala. Evet. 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 Hı hı.
Eyüp Sultan'a kadar görüyoruz.
Bir soru. Sümbül Efendi Camii'nin bina girişindeki mermer kirişlerdeki süs işlemeleriyle Ayasofya'nın kapı kirişleri tamamen aynıdır. Birebir diyor birisi. Doğru mu?
Şimdi ilginç bir şey doğru, yani şu bakımdan doğru. Ee, Koca Mustafa Paşa Camii'nin olduğu saha Agios Andreas Kilisesi'dir. Yani eski Bizans kiliselerinin bir tanesinin üzerine yapılmıştır. Eski malzemelerin bir kısmı da orada bulunmaktadır. Ondan dolayı doğru olarak değerlendirebiliriz.
Ayasofya'nın kıbleye doğru Fatih Sultan Mehmet tarafından çevrilme öyküsü nedir? Bundan bahsettik. Fatih Sultan Mehmet değil.
Hızır Aleyhisselam içine Fatih Mehmet demiş.
Hızır Aleyhisselam olarak bahsettik.
Fatih Mihrabı diye ayrı bir mihrap var sadece. Belki onu da şey yap.
Şimdi birisi bir fotoğraf yollamış. O fotoğrafı bakayım da şu nedir diye soruyor. Bir fotoğraf gösteriyorlar. Şu yazı, şu yazılar nedir diye soruyor Ayasofya.
İşte o şeyin üzerindeki yazılar demin hani evet değişik döneme ait bizim Viking yazıları diye söylenen yazıların olduğu bölüm.
Bahsettiğimiz Viking yazıları. Viking yazıları olduğu söylenen, bilinmeyen, e, daha sonra yazıldığı bilinen.
Galerideki. İstanbul'da sivil Bizans eseri ne kaldı?
Şimdi onu da tabii hep dini konuştuk ya, sivil bir kere surlar kaldı. yirmi kilometre civarında sur var.
O askeri ama. Ha.
Yani din dışı sivil manasında kullandım.
Ev mesela.
Biz mimaride sivili din dışı kullanıyoruz ya.
Hı.
Dini olmayan manasında kullanıyoruz.
Evet.
Saray olarak Büyük Saray'ın durumunu biliyorsunuz. Mozaikleri bizde. Öbür tarafı kazıda, başka bir şey yok. İkinci saray Tekfur Sarayı'nın fasatları duruyor. Duvarları duruyor. Orada şapeli duruyor. İşte bizim Çini atölyesi dediğimiz yer duruyor.
Evet.
Oradan aşağı inerseniz Anemas zindanları ve Heraklion, Heraklius burçları onlar şey olarak duruyor.
Evet.
Su tesisleri var tabii. Valens su kemeri var.
Hı.
Müthiştir. Valens su kemerleri e, Bizans döneminden kalma.
Evet.
Su sarnıçları sivildir. Su sarnıç.
Ev var mı?
Fenerli beylerin evleri var.
Hah, oraya, oraya şey yapmak istiyorum işte.
Fenerli beylerin, evet.
Feneryottiler, evet.
Fenerli beylerin e, bizim Eflak Boğdan Bey olarak görevlendirilen, bu, tabii Voyvoda olarak değerlendirdiğimiz kişilerin konakları var.
Ama onlar da fetih sonrası. Hı hı.
E, bey konakları var. Onun dışında e, bunlar Haliç üzerinde, e, Fener
Nerede onlar?
Çok güzel binalar var.
Balat yolu üzerinde o düzenlemede bir kısmı yıkılmadı, bırakıldı ortada.
Bak.
Kantemiroğlu'nun yukarıda var. İşte aşağıda yolu üzerinde.
Bir ara keçi ahırıydı Kantemir'in evi.
Evet, evet. Şimdi yeni bir düzenleme de oraya yapılıyor.
Bir şey yapıldı şimdi. Satıldı sonra bir şey yapıldı, evet.
Şu anda İstanbul'da değer bulan yerlerden bir tanesi orasıdır.
Evet.
Biliyorsunuz orada bir düzenleme yapıldı. Ama ihtiyaç duyulan düzenleme Süleymaniye'dir. Onu da hemen söyleyelim. Süleymaniye hala e, gereken ihtimamı ve şeyi göremiyor.
Bir proje vardı. Başladı Süleymaniye'de, sonra kaldı.
Evet.
Yalnız Fatih o, o proje sonra iki bin on şeyine de girdi. Bilmem kaç trilyonluk bir proje yapılmış ve orada rant kavgasına dönmüş iş.
Evet.
Ee, hatta ne derece doğru bilmiyorum, gidip tahkik etmedim. Gaspa kadar gittiği söyleniyor işin. Gayrimenkulleri. Efendim sahil yok.
Bak yine aklıma yemek geldi.
Hı?
Süleymaniye deyince aklıma yemek geldi.
Neresi?
Kuru fasulye geldi.
Kuru fasulye.
Kuru bak bu. Gastronomik haritası çok iyi.
Ben kuru fasulye sevmem.
Gastronomik şeyi çok iyi.
Ona oburluk diyoruz biz aslında.
Orada kuru fasulyeci var. <laughs> Şimdi gurme.
Bir, hayır abi.
Gurme.
Şimdi o gurmeler başka.
Gurme.
Ben, gurme dediğiniz bir şey değil hocam.
Onlar şimdi iki çeşit gurme var. Bir sonradan gurmeler var Türkiye'de.
Bir
Bol miktarda sonradan gurme var.
yeni zengin gibi.
Evet. Anladım.
Sonradan gurme onlar.
Nevzuhur diyoruz ya.
Bir de Murat'la benim gibi gurme değil, gurmanlar var.
Mevzu.
Estağfurullah.
Obur yani.
Oburuz yani.
Ağzın tadını bilen diyeceksin.
Osmanlıca'da şikemperver deniyor. Biliyorsunuz? <laughs> İşkembesini seven.
Biz obur, gurman sınıfına giriyoruz. Gurme değil de gurman. Doğuştan gurman bir de, sonradan gurman değil yani.
<laughs> Metrekare başına en çok kuru fasulyeci Süleymaniye'de. Sultanahmet'te en çok köfteci metrekare başına. Süleymaniye'de iki dini mekan, iki yemekle burada paylaşılmış. <laughs> Orada da kuru fasulye var.
Hocam sahilden giderken bu Zührevi Hastalıklar Hastanesi'nin orada o Theodosius balkonu mudur? Ya.
Arasta Çarşısı'nın karşısı yer şimdiki o köşe.
Hayır.
Yok.
Orası değil.
Şimdi
Sivas Çarşısı orası?
Hayır, sahilden gideceksin.
sahil yolundan geliyor.
Sahilden gideceksin. Epey gideceksin. Ha, sahilden gideceksin.
Ha sahilden ha.
Teşvikiye Hastane'nin diyorsunuz.
Efendim?
Teş birinci yani şeyin Sur Sultanı içinde
Evet. Sulu, hayır, Sultan değil, geçin.
Değil.
Epey gidiyorsunuz.
Çıktınız. Küçük Ayasofya'ya geçtiniz o zaman.
Geçin Can Can vardı ya eski, eski binası.
Evet, ben bilmiyor gibi şey yapıyorum. Evet.
Ha, biliyorsunuz. Mekteb-i Sultan olacak da orayı.
Evet.
Şimdi Can Can nedir onu da bir anlat da.
Anlatsın buyurun beyefendi.
Can Can derlerdi Zührevi Hastanesi.
Zührevi Hastalıklar Hastanesi. Evet.
Şimdi o civarda bir yerdedir. Pardon. Beyaz, tabii kirlenmiş şimdi. O balkon dedikleri yer. Justinian balkonu.
Bukal, Justinian, Bukaleon'un orası işte.
Onun, Bukaleon'un mudur o? Bukaleon'un mu?
Oraya Justinian Sarayı da deniyor.
Hı.
Bukaleon dediğimiz çatladı kapı orası. Şeyi geçiyorsunuz.
Çatılı, evet.
Tam çatladı kapının olduğu yer Bukaleon Sarayı, Just, Justinian Balkonu dediğiniz yer.
Şimdi bu Bukaleon
As, aslan ağzı mı yani? Bu kale o deyince aslan ağzı mı?
Bush de, Bush de Lyon tabii.
Buşteleon tabii.
Fransızcadan evet.
Buşteleon mu oluyor?
Bush de Lyon tam
Bukaleon mu?
Bocca di Leone abi.
oradan olan bozma. Evet.
Bukaleon doğru.
Evet. Aslan şeyi var orada.
Hmm.
Orası e, Bukaleon Sarayı'nın
Onun devamı nerede?
orada kalıyor devam. Yok, ortada yok. Yok.
Yok değil mi? Hiçbir şey yok.
Çünkü o taraçça olarak yukarıdan başlıyor.
Evet.
Yani Sultanahmet Camii'nin altından başlıyor.
Şimdi peki orada zemin yükselmesi var mı acaba?
Aşağı kadar in. Bir kere deniz dolmuş. Orada normalde sur sıfır.
Evet.
Deniz dolmuş. Ondan sonra arkadan bütün eğimler toprak dolmuş. Bizim işte Marmaray kazıları sırasında ortaya çıktı. Theodosius Limanı'nın şeyi kaç metre kotla çıktı.
Evet.
Yani orası olduğu gibi hep dolmuş. Yukarısı bile dolduğuna göre, Ayasofya'nın bile kotu kapılar düştüğüne göre, en yukarısı dolduğuna göre aşağıya bütün o eğim içerisinde bütün sahile kadar dolmuş. Orada Sinan Paşa Köşkü var yan tarafında.
Evet, evet.
Mesela onun da sadece kapısı var. Topkapı Sarayı'nın e, bir takım şeyleri var. Sahil köşkleri var. Onlardan da
Hatta o Murad'ın üçüncüsü. Üçüncü Murat orada ölmüştür şeyde zannedersem. Sinan Paşa'da.
Sinan Paşa olabilir. Daha çok orada şey oyunları yapıyorlar.
Sinan Paşa'da.
Cirit oyunları için gö- evet gösteriler için çocukların sünnet sonrası şeyi için oraya iniliyor.
İşte eğlenceye gidiyor gecede orada. Evet. Oraya gidiyor hatta bir zelzele mi olur, top mu atılır, camlar zangırdar.
Evet.
Tamam gidiyoruz, işaret geldi der. Sonra o şeyi ister. Bimarım ey gece bu gece gel canım al diye şarkıysa o da ertesi gün gider zaten de.
Evet.
Şeyi merak ediyorum. Şimdi o Theodosius balkonu denilen yer.
Kot Parkı'nı. Evet.
Acaba arkasındaki yeni kapı gibi aşağıdan devam eden saray var mıdır?
Bir kazı yapmak lazım.
Ben çocukluğumdan beri orayı merak ediyorum.
Ama
Şimdi orası durmuş. Demek ki bu balkon dediğiz bunlar yüksek kısmı bu sarayın.
loca kısmı yani. Üst, üst yukarı loca kısmı.
Loca kısmı yani.
Evet.
Üst yukarıda, alt loca nerede?
Evet. Büyük bir kazı yapmak lazım. Yani nasıl şimdi bizim Darülfünun'da kazıda saray ortaya çıktı.
Evet. Evet.
Demek ki o bölgede büyük kazılar yapılarak yukarı doğru çıkılsa belki hem Osmanlı döneminden kalma hem şeyden kalma birçok eser ortaya çıkacak, evet.
Herhalde yani. Evet. Evet. Vlaherna'dan bir şey var mı?
Vlaherna Tekfur Sarayı'nın Ayvansaray ismi de gelen e, yeri.
on birinci yüzyıldan sonra olduğu için onun tabii ayakta kalma şansı daha yüksek. Öbürkü saray dördüncü yüzyıldan kalıyor.
Evet.
on birinci yüzyılın çok yakın bir dönem dediğimiz dönem. Ee, orada denizi Haliç'e tercih etmişler.
Çok enteresan bir şey. Evet. Şey, evet.
Evet ama orada da çok güzel bir kademe vardır.
Hı.
yedinci Tepe biliyorsunuz Edirne Kapı. İstanbul'un yedinci tepesi orası. Mihrimah'tan aşağıya doğru iner. Tatlı bir eğimle aşağı iner. Eğri Kapı'ya. Eğri Kapı'dan sonra Ayvansaray'a. Oraya yukarı sarayı kuruyor. Ve hem şehrin dışına hakim oluyor. Tepeden. Surun dışına bakıyor. Bir taraftan şehrin içine bakıyor. Edirne Kapı ana yoluna bakıyor. Bir taraftan da Ayvansaray'dan Haliç'e hakim oluyor. Ve taraçalarla, eyvanlı Ayvansaray dediğimiz saraylarla.